GALATASARAY'IN YILDIZI Sacha Boey'a Real Madrid kancası. Galatasaray'da bu sezon Dubois'un sakatlanmasının ardından forma şansı bulan Sacha Boey gösterdiği performansla da sarı kırmızılıların vazgeçilmezi haline geldi. Fransız sağ bekin yükselen performansı Avrupa'nın da önüne gelen takımlarının dikkatini çekerken İspanyol devi Real Madrid Boey'u transfer listesine ekledi. İspanyol basını da Carvajal'den beklediği verimi alamayan Real Madrid için Sacha Boey'un doğru bir tercih olacağını vurgu yaptı. İspanyollar Real Madrid yetkililerinin Sacha Boey'u tribünden takip ettiğinin altını çizerken Fransız sağ bekin son maçtaki performansıyla gözlemcileri mest ettiği vurgulandı. Haberin içeriğinde Real Madridli yetkililerin Sacha Boey'u devre arasına kadar takip edeceği ve Ocak ayında Galatasaray'a teklifte bulunabileceği ileri sürüldü. Liverpool'un da 22 yaşındaki oyuncuya ilgisi bulunuyor. Victor Nelsson La Liga'ya. Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla, sezon başında isteyip de alamadığı Victor Nelsson için bu kez kesenin ağzını sonuna kadar açma kararı aldı. Endülüs ekibinin Danimarkalı futbolcunun serbest kalma bedelini ödeyeceği öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colina de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra sambacı stoperin partneri olan Nelsson'un da La Liga'ya adım adım yaklaştığını duyurdu. Haberde İspanyol temsilcisi Sevilla'da süper ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Hatırlanacağı üzere geçen sezonun başında Kopenhag'dan 7 milyon euroya transfer edilen Nelsson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple 1+1 yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza 2 yıllık sözleşme ve her sezon için 3 milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi.
Sezon sonunda 36 yaşında olacak olan Dries Mertens için sarı kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine 5 milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe'de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü 2017'de Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında sarı kırmızılılara 2,6 milyon euro ödemişti. Galatasaray'a gol makinesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Belçika basını sarı kırmızılılarla ilgili bir transfer iddiasında bulundu. Belçika basını sezon başında bonservisini elinde bulunduran Premier Lig ekibi Brighton'a geri dönen Deniz Undav'ın sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu duyurdu. Türk devi Galatasaray'ın gurbetçi yıldızın temsilcisiyle temas olduğunu iddia eden haberde 26 yaşındaki forvet oyuncusu için kiralama teklifiyle Brighton'ın kapısının çalınacağı aktarıldı. Geçtiğimiz sezonda Belçika ekibi Union formasıyla harikalar yaratan Deniz için Galatasaray'ın temasları resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Geçen sezonun kış transfer döneminde 7 milyon euroluk bonservis ücretiyle ada ekibine imza atan ve adı ciddi şekilde Galatasaray'la anılan Deniz Undav, 2021-22 sezonunda sahaya çıktığı 33 lig maçında 25 gol atıp 10 da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekti. Oyun stiliyle Karim Benzema'ya benzetilen Deniz Undav'ın güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro civarında. Galatasaray'dan Matias Viña bombası. Galatasaray transfer dönemine getirdiği yıldızlarla damga vurdu. Aslan, Mertens ve Torreira'yı aynı uçakla İstanbul'a getirdi. Transferin son günlerinde Icardi ve Mata'yı renklerine bağlayan Galatasaray, devre arası transfer çalışmalarına da şimdiden başladı. Okan Buruk'un listesine göre hareket eden sarı kırmızılı yönetim Patrick Van Aanholt'un takımın seviyesinin çok altında kalması nedeniyle sol bek arayışına girdi. Altay'dan gelen Kazımcan Karataş da şu anda Hollandalı sol bekten formayı alabilmiş değil. Burada takviye düşünülüyor. Ara transferde Van Aanholt'un yerine düşünülen Roma'nın Uruguaylı sol beki Matias Viña, milli takımdan arkadaşları olan Muslera ve Torreira'ya müjdeyi verdi. Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı olan Matias Viña'dan Cimbom'a olumlu haberler geldi. Uruguay milli takımında yer alan Viña, arkadaşları Muslera ve Torreira'nın Galatasaray'la ilgili anlattıklarından çok etkilendi. Roma'da fazla forma şansı bulamayan 24 yaşındaki Viña'nın sezon sonuna kadar kiralık bile olsa Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylemesi sarı kırmızılı yönetimi sevindirdi. Aslan'ın radarındaki Matias Viña kariyerinde Nacional, Palmeiras ve Roma'da forma giydi.
Galatasaray Depay için atağa kalktı. 2022-2023 sezonunu şampiyon olarak kapatmak isteyen ve bu doğrultuda birçok yıldız transferini de bitiren Galatasaray'ın asıl hedefi ortaya çıktı. Erden Timur önderliğindeki transfer heyeti daha çok çalışacak gibi gözüküyor. Zira Sarı Kırmızılıların hedefi Avrupa'dan yeni bir kupa getirmek. Bunun için önce şampiyon olması gereken Galatasaray, Cristiano Ronaldo dahil sözleşmeleri sezon sonunda bitecek dünya yıldızlarını takibe aldı. İşte o isimlerden biri de Barcelona'nın Hollandalı starı Memphis Depay. Kariyeri boyunca sahaya çıktığı 417 maçta 158 gol atıp 97'de asiste imza atan Depay, özellikle Wesley Sneijder, Ryan Babel ve Ryan Donk'tan aldığı olumlu referanslar neticesinde Galatasaray'a gelmeyi kabul edebilir. Üstelik Hollandalı yıldız Barcelona'nın izin vermesi halinde devre arasında bile kadroya katılabilir. Galatasaray'dan Mikael Ishak hamlesi. Galatasaray forvet hattını güçlendirmek için Ocak ayında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak'la ilgileniyor. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Köln, Nürnberg, Parma, Crotone ve Randers gibi takımların formasını giyen 29 yaşındaki İsveçli golcü bu sezon 24 karşılaşmada forma giyerken 13 gol 5 asistle 18 gole doğrudan etki etti.